Kıymetli Balıkesirliler, Zafer Partisi 1. Olağan Kongresi için 17 Temmuz 2022 tarihinde Altıeylül Belediyesi'nden Hasan Can Kültür Merkezi'ni Zafer Partisi İl Başkanlığı olarak Profesör Doktor Ümit Özdağ Genel Başkanımızın katılımıyla yapacağımız kongremizin iznini aldık. Sözleşmemizi yaptık Altıeylül Belediyesi ile. Bugün 1 Temmuz'da sözleşmemizi yaptıktan sonra aynı gün YSK'ya başvurduk. Hakim kararıyla kongre tarihimizi netleştirdik. Yasal süreci kanunlara, nizamlara, hukuka uygun bir şekilde işletmeye başladık. 6 Temmuz'da Büyükşehir Belediyesi'ne belirledikleri yerlerde pankart ve Ümit Özdağ hocamızın otobüsle gelip şehir turu atacağı, kongre tanıtımını, reklamını yapacağı, halkı davet edeceği güzergahı belirlemeler için 6 Temmuz'da Büyükşehir Belediyesi'ne 2 tane dilekçe verdik. Aynı gün belediyeden döndüler. Bu yetkinin valilikte olduğunu, valilik kanalıyla buna müracaat edeceğimizi söylediler. Biz de bugün sabah 11 sıralarında, 8 Temmuz 11 sıralarında valiliğe dilekçemizle afiş asacağımız yerlere ve yol güzergahımızın gösterdikleri şekilde yapacağımızı yine yasalara ve hukuka uygun bir şekilde her Türkiye Cumhuriyeti siyasi partisinin olduğu gibi anayasamızda şu anda 120 civarı partimiz var. Onlar gibi yasal hakkımızı kullanarak yer ve afiş asmak için göstermeleri gereken yerleri ve bize yer adreslerini verdiler. 2-3 saat sonra dilekçemizin onaylanıp onaylanmadığını daha net bir cevap vermediler. Evet veya hayır diye bir cevap vermediler. 10 Temmuz'a başlangıç tarihi koyduğumuz için pazartesi günü haber vereceklerini söylediler. Biz de normal süremizi beklemeye başladık. Saat 4 sıralarında bugün, saat 4 sıralarında 16 sıralarında Altıeylül Belediyesi'nden gelen bir telefonla bize verilen Hasan Can Kültür Merkezi'nin sözleşmesinin feshedildiğini, orada kongre yapamayacağımızı söylediler. Sebeplerinin de tadilat olduğunu söylediler. Şimdi biz ilk başvuru yaptığımız zaman 18'inde tadilatın başlayacağını oradaki memur arkadaşların ve Hasan Can Kültür Merkezi'ndeki görevli arkadaşların 18'inde tadilatın başlayacağını ve tesadüfen kıl payı bir gün denk geldiğini, Bu şekilde bize beyan ettiler. Bugün saat 4'te 16'da o telefonu aldıktan sonra 15.30 sıralarında o telefonu aldıktan sonra 15.55'te Belediye Başkanı Hasan Avcı'ya ulaştım. Hasan Avcı'ya bu şekilde bir iptalin olduğunu haberi yokmuş gibi davrandığını, orayı bana verildiğinin, Zafer Partisi'ne verildiğinin bilgisi dışında olduğunu beyan etti. Hasan Can Kültür Merkezi'ni herhangi bir siyasi parti, belediye başkanından onaysız kiralama, sözleşme yapma hakkına sahip değildir. Oradaki hiçbir memur böyle bir cüreti gösterecek bir düzende, hiyerarşide değildir. Çünkü herkes işini yapıyor. Belediye başkanının onayı olmadan böyle bir salonun verilmesi söz konusu değildir. Artı biz salonu tuttuğumuz gün 1 Haziran'da yine kendisiyle 1 Temmuz'da yine kendisiyle konuştuk. Kendisine Hasan Can Kongre Merkezi'ni istediğimi, tamam bilgim var, verdim kongre merkezini diye konuştuk. 14.55'te kendisini aradığım zaman 16 Temmuz'da, 15 Temmuz'daki ulusal günden, Milli Bayram'dan sonraki gün hemen işlem yapacaklarını, hemen tadilata başlayacaklarını beyan etti. Ben onu unuttum, benden bilgisiz vermişler dedi. Ondan bilgisiz bir şey vermelerinin şansı yok. Ondan bilgisiz belediyede bu şekilde bir yerleşkeyi birine kullanması için tahsis etmesine bir kimsenin yetkisi yok. Bilgisi dışında olduğunu söyledi ve bu şekilde hani valilikle ilgili bir problem olup olmadığını şey yaptığını, kesinlikle valilik talimatıyla olmadığını, herhangi bir şey yapmadığını, valilikten sadece kendisini aradıklarını, vali beyin kendisini aradığını, Vali Bey kendisini aradıktan sonra Zafer Partisi Hasan Can Kültür Merkezi'nde kongre mi yapacak diye sorduktan sonra kendisini de yapacak ama bir yanlış tarih verilmiş, benim bilgim dışında memurlar vermiş. Ben 16 Temmuz'da tadilat var, o yüzden iptal edeceğim dediğini konuştuk. Sonra kendisine Balıkesir'de siyasetin gelip geçtiğini, makamların gelip geçtiğini, o makamın devlet makamı olduğunu, belediye başkanının bütün A'dan Z'ye, bütün Türk vatandaşlarının, Balıkesir'de yaşayan herkesin yasal başkan olduğunu, sınıf ayırmadan rozet çıkarması gerektiğini, toplumun her ferdi gibi, her siyasi parti gibi biz de yasal haklarımızı kullanarak yapmamız gerektiğini, biz Balıkesir insanı olarak yüz yüze baktığımızı, birlikte çay içeceğimizi, birlikte yemek yiyeceğimizi, yüz yüze baktığımızı, birlikte çay içeceğimizi, birlikte yemek yiyeceğimizi, yolda tekrar merhabalaşacağımızı, mübarek bayram günü birbirimizi kırmamamız gerektiğini söyledim. Kendisi de aynı düşüncelerde olduğunu söyledi ama ısrarla kongre merkezini vermeyeceğini beyan etti. Biz bugün valiliğe dilekçeyi verdikten sonra, işlem yapmak için dilekçeyi verdikten sonra, akşam üzeri de bu olay olduktan sonra Vali Bey'den veya valilikten herhangi birisinin telefonuyla bu işin olduğunu kanaatine getirdik. Hasan Avcı Başkan'ın bize bu şekilde yönlendirmesi. Sonra kendisi, ben de Genel Başkanımız Ümit Özdağ'a durumu anlattım. Genel Başkanımız Profesör Doktor Ümit Özdağ valilikten talimatıyla olduğunu düşünerek biz de aynı düşüncede olarak konuştuk kendisiyle. Genel Başkanımız bir tweet attı. Valinin engel olduğunu belirterek. Genel Başkanımız bir tweet attı. Hasan Avcı tweetten sonra beni 17.54'te tekrar aradı. 4 dakikalık tekrar bir görüşmemiz oldu. O görüşmede yine aynı şeyleri söyledi. Bu konuyu uzatmamaları gerektiğini, tadilatın 18'inde başlayacağını, resmi tatil gününde tadilat başlanmayacağını, iş teslim edilmeyeceğini, devletin yasa ve prosedürlerinde böyle bir sözleşme yapabilmenin mümkün olmadığını, çünkü resmi tatil gününde sözleşme başlangıcı yapılmaz. Mesai saatlerinde yapılır ve bize ilk tuttuğumuz zaman 18'inde tadilatın olduğunu söylediler. Biz o şartlarda ödediler. Biz tuttuğumuz gün salonun ücretini yatırdık. Üzerimize düşen yasal sorumlulukları yerine getirdik. Belediye de bize devlet olarak, belediye devletin bir kurumu olarak, devlet olarak belediye de bize bu tesisi tahsis etti. Ücreti mukabilinde tahsil etti. Bütün siyasi partilere verdikleri gibi bize de vermek zorundalar. Biz Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak, Balıkesir'de yaşayan halk olarak Türk milletine hizmet için yola çıkan bir partiyiz. Bizim herhangi bir siyasi partiden farkımız yok. Biz bu devleti seven, vatanı seven, Türk milletini seven, her kardeşimizi, bu bayrak altında yaşayan her kardeşimizi seven, bizim kimseye bir düşmanlığımız, kimseye bir ırkçılığımız olmadığını tekrar belirtiyorum. Suriyelilerin, Afganların, Pakistanların vatanlarında yaşaması gerektiğini söylemek ırkçılık değil. Çünkü Türkiye milletinin bir yapısı var. Bu yapımızın bozulmasını istemediğimiz için bu söylemlerimiz ters anlaşılmakta. Bundan dolayı bize karşı tavır alınmakta. Biz hiçbir Müslümanı ayırmıyoruz. Hiçbir din kardeşimizi ayırmıyoruz. Ama önce can, sonra canın diyoruz. Hasan Avcı'nın bu yanlış kararından valiye topu attığını ve böyle bir bilgisi yoksa Vali Bey'den özür dileyerek Vali Bey'e taraf topu atıp da Ümit Hoca'nın böyle bir mesaj tweet atmasına sebep olduğu için Vali Bey'den özür dileyerek biz eğer Hasan Işıldak'ın bilgisi yoksa Hasan Işıldak Sayın Valimizden yine özür dileriz, sorun değil. Bizim görevimizdir. Biz devlet terbiyesinden büyümüş insanlarız. Burada bir suçlu varsa, burada bir hatalı insan varsa Hasan Avcı'dır. Belediye başkanı olarak tarihleri karıştırmaması, bugün tarihleri karıştıran bir belediye başkanının Balıkesir'deki bugün siyasi bu Türkiye'yi karıştırması normaldir. Türkiye'deki huzursuzluğu, insanların huzursuzluğunu ve bana telefonda söylediği iyi tarafından bak bir de sen de şöhret oluyorsun. Biz de şöhret oluyoruz. Türkiye bizi tanısın. Beni Türkiye tanımasın. Ben vatanıma hizmet edeyim. Ben bununla mükellefim. Hasan Avcı'yı tanıyan tanısın. Beni kimse tanımasın. Önemli değil. Tekrar kamuoyundan rahatsızlık verdiğimiz için özür diliyoruz. Sayın Valimiz, sizin bir hatanız yoksa sizden tekrar özür diliyoruz. Ama bize Hasan Avcı'nın verdiği düşünce bunu sizin yaptırdığınız kamuoyunun bilgisine sunarım. Zafer Partisi İl Başkanı Suat Aydın.